Araç sahipleri var mı araç?
Çöp yangınından sıçrayan alevler tekneyi kül etti. Hatay'ın Samandağ ilçesinde sahilde çöplerin tutuşması sonucu çıkan ve alev alan bir teknenin kullanılamaz hale geldiği yangını itfaiye ekipleri söndürdü. Edinilen bilgilere göre, Samandağ'a bağlı Çevlik Mahallesi'nde dün saat on sekiz sıfır sıfır sıralarında Manolya Otel yanındaki evin bahçesinin önündeki çöplükte henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle alevler kıyıya çekilmiş bir tekneye de sıçradı.
otuz bir Adana, Adana Lüleburgaz dokuz yüz kırk altı. otuz bir Batman on yedi altmış bir. Araçları bulunduğu yerden kaldırın.
yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine jandarma, Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı Çevlik İtfaiyesi, Cankurtaran Tim ekipleri yetişerek yangına müdahale etti. Tazyikli su sıkılarak alevler kontrol altına alındı ve yangın söndürüldü, bahçede bulunan tekne ise kullanılamaz hale geldi.